Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Satürn'ün çekirdeği kof çıktı arkadaşlar. Nitekim Satürn'ü suya bıraksanız yüzer. Peki neden diğer gezegenler değil de bir tek Satürn sudan hafif? Neden derseniz cevabı şimdi geliyor. Satürn'ün özgür ağırlığı suyun yoğunluğundan az. Bu yüzden Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni olan Satürn'ü suya bıraksanız yüzer. Gerçi Satürn'ü yüzdürecek kadar derin bir deniz kendi ağırlığıyla çöküp kara delik olurdu. O yüzden bu imkansız. Yine de bilim insanları neden Satürn'ün iri cüsseli ama kabarık ve kof olduğunu merak ediyor. Nihayet bunun cevabını da buldular. Bir gezegenin içi nasıl kurtlanmış elma gibi kof olur derseniz, bunun sırrı Satürn'ün en azından Güneş sistemi için sıra dışı çekirdeğinde yatıyor. Satürn'ün yarıçapı 58.000 kilometreden fazla. Üstelik gezegenin katı bir yüzeyi de yok. Bunun yerine on binlerce kilometre derinlikte bir atmosferi var. Bu yüzden 1,44 milyar kilometre uzaktaki gezegene gitseniz bile onu çekirdeğine dek delip içine bakmanız olanaksız. Oysa buna da gerek yok. Uzay araçları gezegenlerin yörüngesine dönerken en çok onların yerçekiminden etkilenir. Yerçekimindeki en küçük değişiklik yörüngedeki aracın az çok titremesine yol açar. İnsan gözü bunu göremez ama bilgisayarlar görür. Böylece gezegenin daha çok demir içeren dağları veya daha çok kumla dolu çöller gibi farklı yoğunluktaki yerlerini görür ve bunların haritasını çıkarırsınız. Doğal veya yapay. Uyduların yalpalamasına bakarak gezegenin iç katmanlarının haritasını da çıkarırsınız. Biz dünyada elbette depremleri ölçen sismik sensörler kullanıyoruz. Yine de dünyanın iç yapısını öğrenmek için yörüngede azıcık oynayan uyduları da kullanıyoruz. Ancak size bir sürprizim var. Cassini uydusunun yalpalaması sayesinde Satürn'ün yerçekimi şiddeti ve özgür ağırlık haritasını zaten çıkardığımızı sanıyorduk. Oysa Satürn'ün C halkasına bakan Cassini yeni bir şey keşfetti. Bu halka sarmallar çiziyordu. Sarmallar çizerek dalgalanıyordu. Peki dev bir halkanın bir yandan formunu korurken diğer yandan sarmallar çizerek dalgalanmasına ne neden olabilir? Bilgisayar simülasyonları bunu da gösterdi arkadaşlar. Satürn'ün katı kayalık çekirdeğinin metalik hidrojen yeraltı okyanusuna geçiş yapan kesin bir sınırı yoktu. Bunun yerine çekirdek ve yeraltı okyanusu suyun içinde çözülmüş kayalar halinde birbirine karışıyordu. Kısacası Satürn çekirdeği yan yana 5 dünya dizseniz içine alacak kadar büyüktü. Dahası videomuzun kapak resmindeki gibi kayalık bir küre olmak yerine aşırı çamurlu su küresi gibi yumuşaktı. Bu yüzden Satürn'ü kendi çevresine dönerken Coriolis kuvvetiyle içine içe çalkalanıp savruluyordu.
Bu da iç halkasının sarmallar çizerek dalgalanmasına yol açıyordu. Peki buna şaşıralım mı? Hayır. Satürn zaten bir gaz devi. Yani dev gibi bir gezegen. Bu kadar büyük ve ağır bir gezegenin çekirdeğinin 4,5 milyar yıl önce oluşmasından bu yana üstündeki maddenin ağırlığıyla ezilip kısmen erimesine şaşmamak lazım. Satürn kendi çevresine dönerken iç kesimlerinin çalkalanmasına da şaşırmamak lazım. Gerçi Jüpiter'in çekirdeği kısmen parçalanmış olsa da şeklini koruyor. Siz de bunu blogda Jüpiter sayesinde yaşadığımız dünya ve uydumuz Ay nasıl oluştu yazısında okuyabilirsiniz. Evet, böylece Satürn'ün çamurlu çekirdeği yüzünden kof olduğunu keşfettik. Bunu da Cassini uydusu, Satürn'ün halkaları ve bilgisayar simülasyonları ile öğrendik. Böylece bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Bu yazıyı hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan ve sosyal ağlardan takip edebilirsiniz. Bugün kozmik nötrino parçacıklarının gama ışını patlamaları gibi evrendeki en enerjik olayları nasıl keşfetmemizi sağladığını da yazdım. Gelecek videoda görüşmek üzere, bilimle ve sağlıcakla kalın.